Evet, söyle bakalım bebeğim. Bugün ne yapıyoruz?
Kız gibi şey yapmış.
Sadece karıştırıyor muyuz?
Bir şeyde istiyorum.
Peki ben karıştırabilir miyim?
Nerede?
Bu tatlının adı ne?
Tatlı.
Kek.
Kek.
Kek yapıyoruz de.
Kek yapacağız.
Nasıl yaptığını anlat şimdi bana.
Şey yapıyorum.
Oo, çok hızlı karıştırıyorsun gerçekten. <laughs> Tamam artık ben de karıştırmak istiyorum.
Ama seni ben yapacağım.
Ama bu tatlı benim. Nasıl bana vermezsin?
Sonra ben seni yiyeceğim. Önce ben kıstım.
Ne? Peki ben yiyebilir miyim bundan?
Hayır, bak yok. Bana da kıstı büyük. Baba kızı gelecek bakalım.
Evet, bence olmuş bu kıvam artık.
Hayır, hayır.
Bana bir gülümser misin?
Tamam.
Hadi gülümse. Ama evet de ki ben ünlü şef Zehra. Söylesene. Ben ünlü şef Zehra de.
Evet, size.